Demek bu kıl çadırından Moğol hükümdarlığına yürümek istiyorsun Nayman. Ve beni yanında istiyorsun.
Önce elçilerimi öldürdün. Şimdi buradasın.
Üç nökerini değil, üç bin nökerini feda edersin benimle ittifak olmak için Nayman.
Osman sana hakikati söylemiş. Benimle birlik olursan Gazan Han'ı karşına alacaksın. Ama teklifim belli. Karşılığında alacağın çok büyük olacak.
Bende olmayıp sende olan ne var?
Kaybettiklerin. Bizans çok kan kaybetti. İntikam istemez misin? Kaybettiklerinizi geri almak.
Anlat.
Ben Gazan Han'ı öldüreceğim. Konya ve dahi uçlar tamamen benim olacak. Konya Müslümanların elinde çürüdü. Uçlar Osman'ın elinde can çekişir. Hepsini sana vereceğim. Bizans'ı dirilten adam olarak tarih seni yazacak.
Karargahını bir süredir izliyorum. Askerlerin burada olmaktan sıkkın. Ordun yoklukla savaşıyor. Hangi güçle yapacaksın bunları?
O gücü bugün sen bana vereceksin. Aş, at, silah, usta olarak yarın ben sana misliyle iade edeceğim.
Cengiz yoklukta ona bir at veren çobanı bin at ile ödüllendirdi. Benim sana verebileceklerim kimse sana veremez. Konya ve uçlar kafi değilse Tekfur Valens. Gözün daha yükseklerdeyse her şey bittiğinde sana bir ordu veririm. Konstantiniye'ye yürürsün. Nayman Han'ın dostu İmparator Valens olursun. Tahtlara kan ile sınanmışlar oturmalı Tekfur.
<laughs> Ben seni sadece savaşçı zannederdim Nayman. Ama sen aynı zamanda iyi bir hayal tacirisin. Ben bu topraklarda denge unsuru olmaktan memnunum. Ama teklifini değerlendireceğim.
Değerlendirin Tekfur Valens. Cevabını tezinden iletin. Yalnız kazandığına bir savaşta zafer kimseyle paylaşmam.
Bu topraklarda bensiz zafer yok Nayman. Yakında görüşürüz.